Değerli arkadaşlar, İspanya vize durumuna, parmak izi durumuna, transit aktarmaya göre Dublin uygulamalarını nasıl yapıyor? Bu alanda tecrübelerimiz nelerdir? Bunları izah etmeye çalışacağım. Ancak videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen ihmal etmeyin ki daha geniş mağdur kitlelere, dostlara ulaşalım. Mağduriyetlerin giderilmesine katkı sağlayalım. Değil mi? Ayrıca değerli dostlar, ben hukukçu değilim. Yani avukat değilim. Danışmanlık yapıyorum. Dolayısıyla bu gibi konularda mutlaka uzman bir hukukçudan ya da profesyonel birilerinden ya da ilgili dairelerden destek alınız. Bunu tavsiye etmek zorundayım. Bana oktayozdemirtr@gmail.com adresimden ulaşabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, ben Oktay Özdemir. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, İspanya'nın Dublin uygulamasıyla alakalı güncel durum nedir? Bu konuyla alakalı sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Eğer İspanya'ya transit aktarmayla geliyorsanız, Schengen ülkeleri dışından İspanya'ya transit aktarma geliyorsanız, İspanya özellikle güvenli ülkeden gelip gelmediğinize bakmakta. Eğer siz güvenli ülkeden geldiyseniz bu noktada Dublin'i değil ama güvenli ülke maddesini uygulamakta. Yani bu da Dublin Sözleşmesi'nde 29. madde olarak geçmekte. Bir de kendi iç maddeleri var. Onu da uygulamakta. Ama burada ana sorun ne? Mesela Vietnam'ı güvenli ülke sayıyor. Venezuela'yı güvensiz ülke sayıyor. Brezilya'yı güvensiz ülke sayıyor. Ama diğer Latin Amerika ülkelerini güvenli ülke sayıyor. Dolayısıyla genelde İspanya değişik Latin Amerika ülkelerinden ya da Afrika ülkelerinden ya da Uzak Doğu ülkelerinden gelen insanlar İspanya'ya gelmeden önce mutlaka İspanya için hangi ülkelerin güvenli güvensiz olduğunu oradaki arkadaşları, çevresi ya da avukatları vasıtasıyla İspanya'nın güvenli saydı saymadığı ülkeler listesine bakarak öğrenmelidir. Eğer bunu öğrenmezse ne oluyor? Ret alır. Yani güvenli ülkeden geldiğinizden dolayı diyor ilticanıza ret veriyor ve sizi güvenli ülkeye, yani ya geldiğiniz ülkeye ya da kendi ülkenize deport etmek için işlemleri başlatıyor. Şu an itibariyle İspanya'da bu gibi olayla karşı karşıya kalan yaklaşık 18-20 aile bulunmaktadır. Bunun için mutlaka güvenli ülke riskini değerlendirip araştırıp ona göre hareket etmek lazım. Böyle bir durumda kalan ve İspanya'ya sığınan ve ilticadan ret alan insanlar parmak izlerinin üzerinden 6 ay, hukuki süreçlerin üzerinden 6 ay, eğer işlemleri devam ediyorsa 18 ay geçtikten sonra diğer Avrupa Birliği ülkelerine iltica edebilirler. Tabii bu benim tavsiye önerim. Burada mutlaka bir uzman desteğine ihtiyaç var. Çünkü herkesin kendi bireysel durumu, dosya durumu var. Ona göre karar vermek, almak lazım. Neden benim ülkeme İspanya'dan bana iltica ettiğin sorusunun cevabı aslında şöyle. İspanya beni Türkiye'ye geri deport edecekti. Diğer ülkeye deport etse orası da beni Türkiye ile geri iade anlaşması olduğundan dolayı Türkiye beni iade edecekti. Bundan dolayı hayatım ve özgürlüğüm tehlikede olduğu için ben İspanya'da kalamadım. Burada ana fikir değerli arkadaşlar, hayatım ve özgürlüğüm İspanya beni deport edeceği için tehdit ve tehlike riski altında.
Ondan dolayı İspanya'da kalamadım deyip o seçeneği değerlendirebilirsiniz. Ancak dediğim gibi mutlaka bir uzman desteğiyle beraber. Çünkü durum sıkıntılı bir durum. Bundan dolayı transit aktarma yaparken İspanya'ya geldiğiniz ülkenin sizin için o ülke neden güvenli değili ciddi manada delillendirmeniz lazım. Velev ki geri iade anlaşması olsa bile sizin geriye iade talebiniz var mıya bakmakta. Yani İspanya bu noktada biraz gerçekten ilginç değerlendirme yapmakta. Güvenli ülke maddesine mutlaka bakınız. Diğer bir konu İspanya ile alakalı. Yunanistan'dan gelenler İspanya Dublin'e uygulamıyor. Ancak gerçek Türk pasaportunda İspanya sahte vizesi varsa, bakın gerçek Türk pasaportunda sahte İspanya vizesi olsa bile İspanya bu noktada başka bir ülkeye iltica ettiğinizde sizi geri kabul ediyor. İspanya'nın özellikle başka bir Schengen ülkesinin parmak izi varsa, Yunanistan hariç veya vizesi varsa sizi İspanya diğer ülkelere geri gönderebiliyor. İspanya vizeniz varsa ve üzerinden de 6 ay geçmeden başka bir Schengen ülkesine iltica ederseniz İspanya geri kabul ediyor. Çünkü vizenin sorumluluğu yürürlükteki Dublin 3 Anlaşması 12 2. madde ve 12'ye 4. madde gereği 6 ay arkadaşlar. Yani vize bitecek, üzerinden de 6 ay geçecek. Eğer 6 ay bitmeden sistemde gözükse bile sizi geri kabul etmiyor. Çünkü diyor ki 12'ye 4 sorumluluk diyor, vizenin sorumluluğu bitse bile 6 ay. Yani ne demek bu? Vize bitti. 6 ay bir gün geçti. İltica etmeyi düşündüğünüz ülke Almanya mı? Almanya'ya edebilirsiniz. İltica etmeyi düşündüğünüz ülke Belçika mı? Belçika'ya iltica edebilirsiniz. İltica etmeyi düşündüğünüz ülke Finlandiya mı? Evet, Finlandiya'ya iltica edebilirsiniz. O anlama geliyor. Ama vizenin bitiş tarihinin üzerinden bir ay geçti. Gittiniz Belçika'ya iltica ettiniz. Belçika sizi İspanya'ya gönderecek. Vizenin bitiş tarihinin üzerinden 5 ay 29 gün geçti. İsveç'e mi iltica ettiniz? İsveç sizi İspanya'ya geri gönderecek. Yani bu işin şakası yok. Vize varsa sorumluluk var demektir ve sizi İspanya'ya geri gönderecek anlamına gelmektedir değerli arkadaşlar. Yine hava deniz karasularıyla İspanya'ya transit geçişte geldiniz ama iltica etmeden durdunuz. 12 ay boyunca İspanya sizi ilticaya alması gerekiyor. Yani mülakata alması gerekiyor. 12 ay boyunca parmak izi almadı, mülakat yapmadı, herhangi bir işlem yapmadı. 12 ay bittikten sonra siz başka bir ülkeye iltica edebilirsiniz. Ha, bu 12 ay İspanya'da durmak zorunda değilsiniz ama 12 ay boyunca o sorumluluk devam ediyor. Ne zaman ki bir ülke parmak izini alırsa ya da İspanya parmak izini alırsa 12 ay kural düşer, parmak izi kuralı başlar. Hiyerarşik yapı açısından, yani kanundaki hiyerarşik yapı açısından. Ya da İspanya'da durduğunuz halde parmak izini başka ülke aldı. O zaman parmak izini alan ülke hiyerarşik yapı açısından sorumluluğu almış oluyor. Dolayısıyla Dublin uygulanmayacak anlamına gelir. Yani dolayısıyla burada 12 ay kuralına bu kurt kuzu yemek isterse, yani İspanya'da bir delil bıraktıysanız ve bu da tespit edilmişse göndermek isterlerse sizi 13. maddeden dolayı gönderebilirler. Ama genelde bu madde çok uygulanabilir olduğunu görmedim bugüne kadar. Yani 13. maddeden dolayı hani geri gönderilene ben henüz rastlamadım. Eğer varsa tecrübelerinizi benimle paylaşabilirsiniz ya da yorumlar kısmına yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Özellikle İspanya Dublin uygulamalarında ciddi bir ülke. Güvenli ülkeye dikkat ediyorsunuz, parmak izine dikkat ediyorsunuz ve arkadaşlar İspanya sosyal yardımlar açısından 18 ay sosyal yardım veriyor. Yani İspanya'ya giden, iltica eden birisi hemen eve çıkartılıyor. 18 ay boyunca kira ve sosyal yardım desteği veriliyor. Yani Almanya'nın, Fransa'nın, Avusturya'nın vermiş olduğu destekten farklı değil. Ama bu destek tamamen 18 ay boyunca devam ediyor. Daha sonra eğer siz kurs alıyorsanız bir 6 ay daha uzatabiliyorlar. 24 ay sonra artık kendi ayaklarınız üstünde durmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Eğer İspanya'da 2 sene boyunca bulunduysanız ve 6 ayda çalıştıysanız, bakın hem 2 sene bulunacaksınız hem de 6 ay çalışacaksınız. Eğer 6 ay çalıştığınız takdirde geçerli bir Türk pasaportunuz varsa velev ki ilticadan ret almış olsanız bile size çalışma üzerinden yabancı durumu vermektedirler. Ama genelde Türklerin pasaportları bittiği için maalesef bu kapı genelde kapalı oluyor. Ondan dolayı da ayrı bir sıkıntı oluşabiliyor. Böyle durumlarda bir noterle anlaşmanız gerekiyor. Yaklaşık 3000 euroya noterler bu işi yapıyor. Noteri konsolosluğa gönderiyorsunuz. Konsolosluktan sizin adınıza pasaport talebi yapılıyor. Konsoloslukta Türkiye'deki hakkınızdaki işlemden dolayı pasaport alınamadığını delillendiriyor. Bu kağıdı alıyorsunuz, polise götürüyorsunuz. Polisten de geçici seyahat belgesi bir kart alıyorsunuz. Seyahat belgesi alıyorsunuz. Bu seyahat belgesiyle de çalışma imkanı bulunmakta. Şayet bunu yapabilirseniz. Bütün bunlara rağmen bunları yapamıyorsanız ve deportla karşı karşıyasınız, diğer ülkelerde şansınızı deneyebilirsiniz. Evet, İspanya ile ilgili video çalışmalarımıza devam edeceğiz ama İspanya Dublin'i uygulayan ciddi ülkelerden birisidir. Özellikle bu transit aktarmalarda ya da Yunanistan'dan İspanya aktarmalarında diğer Schengen ülkelerine giderken İspanya'da parmak izi verdiyseniz, eğer polis bunu yazılım sistemine eklerken ulusal parmak izini mi tıkladı, Eurodac parmak izini mi tıkladı, ona bakınız ya da sorunuz polise. Eğer ulusal parmak izini tıklamışsa çok sorun yok. Ama Eurodac parmak izi sistemini tıklamışsa arkadaşlar, işaretlemişse yani, o zaman Dublin sorunuyla karşı karşıyasınız. Hangi ülkeye iltica ederseniz ediniz, İspanya'da parmak izi verdiğinizden dolayı sizi İspanya'ya geri göndereceklerdir. Bundan dolayı 6 ay kuralına dikkat etmek lazım ve diğer parmak izi, vize ve 6 ay kuralı ile ilgili videolarımızı izleyebilirsiniz. Orada detaylı şekilde izah ediyorum. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler efendim.